Söylüyorsun da Şampiyonlar Ligi playoff maçı gelmiş kapıya.
Ya tamam gecikmesi.
Ligde de kötü başladın.
Tabii.
Yani sen bu zamanında bu oyuncu getirip de zamanında bu takıma monte edemezsen, yarın Şampiyonlar Ligi'nden elenirsen, yarın ligde de 6 puan 9 puan geriye düşersen, Kerem Aktürkoğlu'nu getirmişsin getirmemişsin.
Ya ben zaten şunu söylüyorum.
Ha. Yani sen şimdi Fenerbahçe'nin başkanı olsan Kerem Aktürkoğlu'nu alır mısın?
Kim?
Sen.
Ya benim öncelikle yapacağım şey Mourinho'nun avukatını çağırıp sözleşmesini feshetmek olur. Kerem'den de önemli. Ondan sonra kaleciden de önemli. Budur abi.
Ha.
Çünkü bana geçen sezon oynadığı 50 maçta da bu sene oynadığı 10 maçta da neyse abi gösterdi ya. Bir tane ışık yok. Ben Mourinho geldikten sonra o 30 kişilik futbolcu kadrosunda şu futbolcu gelişim sağladı diyebileceğiniz bir tane oyuncu var mı?
İşte ben de ondan endişe ediyorum. Kerem Aktürkoğlu da aynısı olursa.
Hayır.
Bir tane var mı ya?
Abi bırak, artıdan görmeyi bırak. Eksiği konuş bir de. Geriye giden kaç oyuncu var?
Yani Türk halkını, Türk medyasını, Türk federasyonu, hakemleri her şeyi aşağılayacaksın, küçük düşüreceksin.
İrfan Can, Oğuz Aydın, Levent.
Tamam mı abi? Lakaytlık yapacaksın. Maç bitimine 5 dakika, 6 dakika kala içeriye gideceksin. İdmanı yarıda bırakıp geçeceksin. Yani buna bir dur demesi lazım yani.
Bu maçta bir mağlubiyet olsaydı çok daha farklı şeyler konuşurduk ama Feyenoord maçının kredisini kullanıyor diyebilirim bu maçla ilgili olarak.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Daha dur. Sezon başı abi zannetmiyorum.
Evet.
Mesela Mourinho hangi oyuncuyu ortaya çıkarttı falan diyor. Mesela Yusuf Akçiçek gibi hiç kimsenin adını bilmediği bir oyuncu bugün bence mükemmele yakın oynadı. Ve Yusuf Akçiçek inanılmaz
Kim?
Bak.
oynadı. Ve
Ama ben bir özür dilemek istiyorum da bu arada.
Ya bir tane de artısı olsun Ahmet
Bak.
Onu bir
Ercanlar.
pardon,
Ali
Oynattı 2-3 ay oynatmadı şimdi yani.
Oğuz Aydın
Naci, ben bir az önceki şey bir düzeltme yapmam lazım da Ahmet Ercanlar, bir müsaade edersen çok kısa özür dilerim, bölüyorum.
milli takımın yıldızı oldu Oğuz Aydın Mourinho'dan sonra.
Düzeltme yapmam lazım. Özür Yani Fenerbahçe'nin hiç isabetli şutu yok derken penaltı da varmış isabetli şutu. O yüzden özür dilerim.
90 artı 6.
Şimdi
Penaltıda.
Hakem yüzünden kaybetti ama.
şunu söyleyeyim ben. Fenerbahçe bugün evet bence de iyi oynayamadı. Tabii Feyenoord maçının temposu, oyunun zorluğu, bugün deplasmandaki o gerginlik, rakibin iyi oyunu, bunlar hep yok sayıyoruz. Yani sadece Fenerbahçe sahada sanki karşısında rakip yok, tribün yok, seyirci yok. Bunlar hep yok sayarak konuşuyorlar Türkiye'de. Ama bugün Göztepe çok iyi hazırlanmış maça yani. İnanılmaz konsantre olmuş, inanılmaz Fenerbahçe'den puan almaya oynadı yani. Ve niye bunu yok sayıyorsunuz? Ya adamların transferleri hepsi scouting transferi. Hepsi genç, dinamik, iyi oyuncular. Danimarkalı bir sahibi var. Türk gibi yönetilmeyen bir kulüp.
Ahmet Ercanlar bir şey söyleyeyim sana bir. Şimdi bu Fenerbahçe yorgun Feyenoord maçı var ya, bundan daha büyük bir aldatmacı olamaz. Ya bu Fenerbahçe taraftarını eğer böyle düşünüyorsa veyahut da bundan daha büyük. Talisca oyuna girdi, taze can, taze kuvvet, değil mi? İrfan Can oyuna girdi, taze can, Oğuz Aydın yani 70'ten sonra 75'ten sonra sen içeriye 4 tane oyuncu attın yani.
Ve 10 kişiydi rakip.